Günaydın arkadaşlar. Bugünkü istikamet Kaman. Kaman'da Kalehöyük Müzesi'ni gezeceğim. Oradan Savcılı plajına gideceğim. Görüşmek üzere. Keskini geçtim gidiyorum. Çok fazla rüzgar var. Şimdi Kaman'a sapacağım yolu arıyorum. Bakalım. Fazla bir şey kalmamış olması lazım. Kaman Kırşehir. Tabela ağaçların arasında kalmış. Bakalım girdik bir yola gidiyoruz. Hayırlısı. Esas rotamdan çıkmışım ben. Bayağı bir geçmişim gelmişim. Hiç sapak mapak görmedik. Ahmet, Kaman'a on beş kilometre. Bugün meteorolojinin söylediği kadarıyla çok çok yüksek bir hava sıcaklığı bekleniyor. Asfalt erimeye başlamış. Oo, buralar nereymiş? Yanlış yoldan da gelsek buralarda her yol Kaman'a çıkacak galiba. Yolda da benden başka kimse yok. Burada ne yazıyor? Keskin Kırıkkale. Kırıkkale buradan yetmiş kilometre diyor. Kaman tabelası görmedim mi ben ya? Gördün mü? Hmm, bu öbür yola çıktık buradan. Karakeçili, Kayseri ne? Kayseri Ankara yolu. Yolun bir ucunda Ankara var. Köprüköy, Karakeçili, Kırıkkale'ye dönüyor, Ankara'ya gidiyor. Bir ucunda Kayseri, Kırşehir neyse. Evet. Tabelada öyle söylüyor zaten. Biz buradan direkt karşıya mı geçeceğiz? Ne yapacağız? Şehir merkeziyle bizim bir işimiz yok. Sola dönün diyor. dört nokta sekiz kilometre mi? Gidiyorum gitmesine de bakalım bir de açık mı? Kapalıysa bir de. Gerçi orası kapalıysa tek orası için gelmedim ya. Başka yerlere gideceğim de. Ya da hayal kırıklığı olur. İrfanlı Barajı. Kaman Savcılığı. Hmm. Biz daha düz gidiyoruz. Hayırlısı bakalım. Çağırkan yolu. Kırşehir mi? Bir kilometre. Yaklaştık. altı yüz metre. Doğru mu döndüm lan? İki tarafta gidiyor. Şuradan gidelim ya.
Müze, Japon bahçesi burası. Bu kadar kolay ve bu kadar yakın. Müze ve bahçe iki yüz metre ileride. Burası ne? Japon Anadolu Arkeoloji Enstitüsü. Hmm. Oto değil ki bizimkisi.